Ailede başlayan bu şiddetin muhtarları sadece aracılık edebileceğini düşünüyoruz ama bence konu onları da çok aşıyor. Gerçekten büyük bir sarmalın içindeyiz, şiddet sarmalının içindeyiz. Netflix'te bir dizi var. Daha yeni izledim, dün bitirdim, 4 bölümlük. Ergen şiddeti üzerine izlediniz mi? Yani bir 13-14 yaşındaki çocukların birbirine zorbalığı. Öncelikle ben çok önce belediyede böyle kadın, Büyükşehir Belediyesi'nde kadın çalışanları güçlendirme projesine başladığımızda bütün kadınları toplayıp bir toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimi vermiştik. Eğitimi de uzaktan dinleyen bir erkek dedi ki bize, ya bu eğitimi asıl erkeklere verin. Kadınlar kuşkusuz bilinçlenecek, sesini çıkaracak, dayanışacak, başına bir şiddet geldiğinde basabileceği butonu parktaysa elinin altında bulacak, cep telefonundaysa elinin altında bulacak ama asıl olan şiddetin yok edilmesi. Ve şiddetin yok edilmesi erkeklerin eğitimiyle başlıyor bence. Şiddetin ana unsuru olarak onları görüyorum. Ve şiddete uğrayan bir kadının kendi çocuğu...
Evin başkanım bize de buyurun gelin. Tabii ki. Bornova merkeze bekliyorum.
Evet arkadaşlar, geri gelin biraz. Siz kalın efendim orada. Gürkan sen de mi uçuruyorsun? Uçur. <laughs>
Ümit Bey drone ile çekim yapacak. O onaylanmadan uçurmayalım sadece. Tek ricamız var.
Bekleyin efendim, bekleyin. Az daha gelelim biraz daha. Evet.
Daha geniş.
Gel Gürkan'cığım. Tamam. Herkes hazır mı? Hayır, bir şey demiyorum zaten. Sadece hazır mı diye sordum.
Önce fotoğraf alalım bırakmadan, sonra drone'la çekimini yapacağız. Bırakmayalım balonları. Şu an tutun elinizde.
Ben sizi göremiyorum şimdi, öne gel.
Fotoğraf. Hazır olunca haber ver.
Fotoğraf çekiminden sonra.
Tamam, sen çıkar yukarı drone'u. Çıksın yukarı.
Bırakalım mı?
Komedi gibi ya.
Kim bize talimat veriyor?
Ben vereceğim.
Reyhan hadi sen de gel, tamam mı? Kim? Tamam mı? Hanımefendi. Nerede? Reyhan'cığım tam önümüzdesin. Cem tamam mı?
Bırakalım mı? Ben buradayım.
Emre, onları da getir. Ümit söyle.
Üçten geri sayacağız, bırakacağız, olur mu? Herkes hazır olduğunda.
Buradayım.
Herkes hazır olduğunda üçten geri sayalım lütfen.
Reyhan komut vermeyi unutma. Komut vermeyi unutma.
Evet, sayabiliriz üçten geri.
3, 2, 1, 0.
Geçmiş olsun.
Gelin. Kadın muhtarlarımıza bir fotoğraf alacağız.
Sağ ol.
Gelin. Hasan nereden? Teşekkürler.